Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel reklam çekimlerinde ve Hande Erçel'i Kerem Bursin yalnız bırakmamış ve Hande Erçel'in yanında olmuş. Hande Erçel'le birlikte çok güzel bir fotoğraf paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzaralı yerde oturmuş. İkisi de çok güzel poz vermiş. Hanker çiftinden gelen en güzel kareni sizler için paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve dizi setinden gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Artık bildiğimiz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin kadrosuna yeni bir oyuncumuz dahil oluyor ve yeni oyuncudan sizler için çok güzel bir video hazırlayacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.